Antalya'da geçen yıl beyin kanaması sonucu vücudunun sol tarafı tamamen felç olan 47 yaşındaki engelli İbrahim Araz'ın akülü tekerlekli sandalyesi oturduğu apartmanın merdiven dairesinden çalındı. Akülü sandalyesi çalınınca çok zor durumda kaldığını belirten Araz, gözyaşları içinde hırsıza beddua etti. Araz, sandalyesini çalan hırsıza, "İnşallah Allah bu hayırlı günde onlara yedirmesin" dedi.
Ben buradan beddua ediyorum onlara. İnşallah Allah-u Teala bu hayırlı günde onlara yedirmesin inşallah.
Kepez ilçesi, Habibler Mahallesi'nde yaşayan iki çocuk babası İbrahim Araz, geçen sene yüksek tansiyona bağlı beyin kanaması geçirdi. Hastaneye kaldırılan Araz'ın, vücudunun sol tarafı tamamen felç oldu. Eşi Rahime ve kızı Aynur'un yardımıyla yürümeye çalışan Araz, ev dışında hareket edebilmek için akülü tekerlekli sandalye aldı. Hastaneye başvuran Araz'a, %97 engelli raporu verildi. Yaşamını aldığı akülü sandalyeye bağlayan Araz'ın sandalyesi, oturduğu apartmanın merdivenlerinden çalındı. Çalışamadığı için zor durumda olduğunu söyleyen İbrahim Araz, yetkililerden yardım isterken gözyaşları içerisinde hırsızlığı gerçekleştiren şahıslara beddua etti.
Geçtiğimiz yıl beyin kanaması sonucu ben sol tarafım felç oldu. Yaklaşık bir ay önce akülü arabam merdiven dairemizden çalındı. Çok sıkıntılı bir duruma düştük. Antalya Emniyetine de biz başvurmuştuk o konuda. Şimdi ben sağlıklıyken benim iki motosikletimi de çalmıştılar buradan geçtiğimiz yıl içerisinde. Yani bu insanlar bunu herhalde alışkanlık yaptılar. Buradan sürekli hırsızlık yapıyorlar. Ben buradan beddua ediyorum onlara. İnşallah Allah-u Teala bu hayırlı günde onlara yedirmesin inşallah.